son Ben bunu bilemem aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton Gibi delik gelebilir ama aynı fon Kendini bilemez montofon Bunu ton yaşar hep aynı don Anlatırım ben derdimi yalnız ey Bir beneğim aynı fon Kendi babana bir bakınız haydi hey. Muhammed'i tekisi bilir asi Bedi Muhammed Ali gibi gülür asi Bana bak beni gör bedi ölme asi Sesim hep <laughs> duyulur tepeden bariton Mekanım olabilir her anı Yanıma gidenin canına girecektir ey Bir beneğim aynı fon oh, oh, oh bunu ben bunu sen Şunu ben onu sen Gülü ben gülü <laughs> <laughs> sen Fenomen olacak dolacak her gelmenim ben, Kıvamı bal çık Rüzgar gibi insemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem Beni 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 yürüyün gibi beni kendini beni beni gibi acıma gelemedin Amacını varamadın her yeri karaladın barışta da acımadın aldın Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul kalem arbu kulundan çıktı En baba rap işte başına darısı Ma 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 getirsene bana baksana Rahatlık sakın sen beni dinle kelimelerimi kilometrelerce bilim ettik hesaplarla gör hadi kamil ol Tepeden tırnağa sen hami olur be göz kulak oldum sen de ol Hı -hı. Hadi holokostu gören insan ol Her gibi uç kat gibi konvede Sen köle ol dedi ben patron Vay benlerim can yakabilir ha ya ey be me neyim Şimdi bu bana bir bakınız aydi Muhammed'i gibi bilir azi be de Muhammed Ali'ye gibi gelir azi Bana bak beni gör bir de ölmaz ye Sesim hep duyulur tepeden bariton Mekanım olabilir Atak, yo mamele pak katarak Yo görünen köy bu dayak, sözlerle gelen Kendin unustur adamız sanına Namus gerekir, ceza gibi bir kabus gerekir Kanus gibi deliğinize eşlik edip sokulur Bana bir bakınız yakınız Andı kafanızı sakınız, takınız yakınız, veriniz her yeri Holocaust'u görünüz, gösteriniz işte bu ipak gösterimiz Yo, Allah Rap'in cezasını verdi bir bakınız haydi. Ha. Şimdi bana bir bakınız haydi. Ha. Şimdi bana.